Almanya'da bir vatandaşımız Türkiye dönüşünde polisler tarafından Almanya'da çevrildi aracıyla beraber bir parkta dinlenirken. Almanya'nın Regensburg Gümrük Dairesi'nden bir açıklama yapıldı ve şu söylendi. Park halindeki bir araçta sekiz bin beş yüz euro değerinde altın takılar ele geçirildi dendi. Gümrük yetkililerinin açıklamalarına göre A üç otoyolu üzerindeki bir dinlenme tesisinde Türkiye'den dönen elli beş yaşındaki Türk vatandaşı denetim sırasında gümrük memurlarının kontrolüne takıldı. Memurlar aracında beyan edilmesi gereken herhangi bir şey var mı diye sordu. Vatandaşımız yok dedi. Yapılan aramada iki tane bilezik ve çeyrek altınlardan yapılmış olan bir kolye bulundu, ele geçirildi deniyor. Toplam değeri sekiz bin beş yüz euro olduğu ifade edildi. Ve bu vatandaşımız hakkında bir soruşturma başlatıldı. Kaçakçılık soruşturması. Almanlar hakikaten bu işin yani cılkını çıkartıyorlar. Yani kaçakçılık mı kardeşim? İki tane belli. Yani eşinin ya da çoluk çocuğunun neyse iki tane bileziği, bir tane çeyreklerden hanımlar özellikle iyi bilir. Böyle yapılmış bir tane kolye yani. Alt tarafı bu. Beyanda bulunacaksın. Yani bunun neyinin beyanda bulunacaksın? Ben bu kadarına da karşıyım arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim. Kurallar neyse uyacağız. Ayrı bir şey. Ben sadece bakış açımı anlatmaya çalışıyorum. Araçla Türkiye'ye giderken ya da Türkiye'den dönerken Almanya gümrük kuralları diyor ki üç yüz euro değerinde altın takı götürebilirsin. Uçakla dört yüz otuz euro değerinde. Yani dört yüz otuz euroya ne alacaksın? üç yüz euroya ne alacaksın diye sorarlar. Bana göre saçmalık ötesi bir durum. Yani Almanlar biliyorsunuz her şeyi abartmakta üzerlerine yok. Tamam, kanun var, saygı duyuyoruz da yani. Kaçakçılık ne yani? Bu adam kaçakçı mı bu vatandaşımız? Kaçakçının elinde iki tane bilezik mi olur ya?